Hadi Cafer, ne öyle sallana sallana, Türkan abla gelir neredeyse. Çabuk ol biraz.
Şişiriyoruz işte Gül. Şapşup gidiyoruz, daha ne?
Ne yaptı etti, kandırdı babamı şırfıntı, görüyor musun?
Helal olsun vallahi kadına.
Bu sefer kaç bilezik aldırdı acaba?
Sultan Hanım mı? En az 4. Görürüz bu akşam. Baban dayanamaz dedim ama sana Gül. Bak yine Sultan Hanım aşağı, Sultan Hanım yukarı.
Bir de utanmadan bizi yemeğe çağırıyor nispet yapar gibi.
Ha, başladınız mı evladım? Kolay gelsin.
Oho, yarıladık bile hocam.
Sağ olun.
Siliyoruz gıcır gıcır. Bak köpürte köpürte.
Aferin evladım. Bana laf getirmeyin de.
Muvaffak Bey merhaba. Kolay gelsin.
Merhaba efendim, iyi günler.
İyi günler.
Hocam teftişe çıkmış anlaşılan.
Yılbaşı temizliği mi Cafer?
Yok efendim. Her zaman yapıyoruz. Haftada 2 gün. Hocamızın emri.
Nasıl efendim? Fark etti mi kaloriferiniz? Daha iyi ısınabiliyorsunuz inşallah.
Tişörtle dolaşıyoruz artık evde hocam.
Çok fark etti Muvaffak Bey, sağ olun.
Pompa için biraz masraf ettik ama yakıttan bir hayli tasarruf sağladık.
Hoşça kalın. Kolay gelsin.
İyi günler.
İyi günler.
Hoşça kalın.
Hayırlı işler efendim, size de kolay gelsin.
Güle güle. Güle güle.
Şuraları bir daha alalım Cafer, basıldı.
Alalım efendim. Buyurun. Anam, damat beyde de ne ayak varmış. Deve tabanı gibi maşallah. Görüyorsun temizlik yapıyoruz burada be adam. Böyle de löp löp basılmaz ki. Tövbe.
Cafer, bırak boş konuşmayı evladım, işine bak. Basacak tabii. Evinden çıkıp asansöre uçacak değil ya adam.
Siliyoruz biz de hocam.
Nazif. Hadi aç gözlerini Nazif, hadi. Hadi canım, kalkman lazım.
Oh. Ay turşu gibi vallahi turşu. Böyle olmayacak, bırakacağım taksiciliği.
Çok yoruluyorsun değil mi?
Ay, yorgunluk değil Aysel'cim, vicdan azabı çekiyorum. Ay, nerede bu terlikler? Ay, Sağ ol canım.
Burada canım.
Okulu ihmal ediyorum. Ne adam gibi ders hazırlayabiliyorum, ne de sınav kağıtlarına doğru düz bakabiliyorum. Yo yo yo, kesin bırakacağım, bitti.
Bence de bırak. Zaten her gece aklım sende kalıyor.
Öğrencilerin bana ihtiyacı var Aysel. Dikkatleri dağınık. Deprem korkusuyla kendilerini derse veremiyorlar. Gözleri kapıda, kulakları zilde.
Nazif, kalkabildin mi evladım? Günaydın.
Günaydın babacığım. Kalktım ama nasıl? Sen bir de bana sor.
Bak Nazif ne diyor baba? Bırakacakmış taksiciliği.
Bıraksın tabii. Bırak ulan. Geç bile kaldın. Dilimde tüy bitti söyleye söyleye. Sana göre değil o işler.
Eyvallah babacığım. Kooperatifin ödemelerini yetiştireyim derken öğretmenlik güme gidiyor.
Sat anasını kooperatifin evladım. Biz kiracı gelmişiz, kiracı gideceğiz bu dünyadan nasıl olsa. Ha?
Şişir Gül şişir. Yalap şap geç işte. Hem geç kaldım diyorsun.
Kaldım bile zaten. Belki de geldi Türkan abla.
Bu katilin eseri de sabahtan akşama kadar kendi sesini dinliyor galiba.
Aman hasta be. Kafam şişti.
Benim de vallahi. Bütün apartman bunları dinliyor. Halis Orgu'yla Dandun, Sabri Domuz'u aşağıda vort vort vort.
Gazetede fotoğrafı çıkmış haberiyle, gördün mü Şengül Hanım'ın? Bu da sanatçı oldu başımıza.
Para şimdi bunlar da Gül. Biz de kızları şarkıcı mı yapsak acaba?
Hadi be sen de heves ettiğin şeye bak. Şarkı da şarkı olsa abuk subuk. Minareden at beni at beni. İn aşağı tut beni tut beni. Horoz öttü ü ürü ü. <laughs>
Aa, o ne kız öyle? Hay Allah iyiliğini versin. Senin de mi diline takıldı?
Takıldı vallahi. Devamlı dinliyoruz tabii.
Takılmayacak gibi değil efendim. Hepimiz çok sevdik. Müthiş bir şey. Yani sesiniz de acayip vallahi.
Ay, yaşa sen kız kapıcı. Ne güzel şeyler söylüyorsun öyle. 1 milyon satacak inşallah kasetimiz.
İftihar ederiz efendim. 2 milyon satar inşallah.
İnşallah. Ha kız Gül baksana. Birkaç parça bir şey var içeride. Yeni gibi valla. Hiç giyilmemiş. Sana da katil bir şeyler bıraktı kız kapıcı. Ha bak aklınıza kötü bir şey gelmesin.
Yok efendim, estağfurullah. Ne gelecek aklımıza?
E gelin bir bakın şunlara o zaman hadi.
Bakalım da Türkan abla geldiyse.
Bir bakalım Gül. 2 dakikadan ne çıkar?
Hadi. Gelin kız gelin. Bak bunu geçen kış almıştım. Elimi sürmedim vallahi. Nasıl?
Harika efendim. Çok açar bu renk seni Gül. Film yıldızı gibi oldun vallahi.
Bilmem ki. Girebilir miyim ben bunların içine?
Girersin kız. Olmazsa açtırırsın yanlardan birazcık.
He, açtırırsın, ne var? Sana olmazsa kızlar büyüyor Gül.
Kaç numara ayakların?
37.
Tüh kız, benimkiler 38. Bir numara büyük gelir sana.
Anam, yok canım, niye büyük gelsin? Taraklıdır zaten senin ayakların Gül. Olmazsa pamuk koyarsın biraz.
Bir dene bakalım, olur belki.
Olur efendim olur, bir denesin.
Büyük değil kız.
Oh, tam geldi vallahi. Kalıp gibi oturdu.
Al kız, bu da senin.
Benim mi? Aman efendim, ne zahmet ettiniz. Bu ne böyle? Saf yün. Çok sağ olun.
Giy şunu da bakalım.
Anam, ben bunu nasıl giyerim? Ne haddime? Yavuz Bey'in şapkası. Herkes ne der?
Giyersin kız, ne var? Çok yakıştı. Dur bakayım.
Şengül!
Hı.
Hayatım ben hazırım.
Anam. Buyurun, iyi günler.
Ne yapıyorsunuz ayol burada?
Yılbaşı hazırlığı kız. Hadi alın bakalım, iyi günlerde giyin. Hadi.
Çok teşekkür ederiz Şengül Hanım.
Allah razı olsun efendim.
Güle güle, güle güle, güle güle.
Kesenize bereket. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Hadi yine iyisiniz, iyisiniz. <laughs> Ah şekerim, alışverişe çıkacağız dedim ama Sedat hiç para bırakmamış kör olası.
Aman kız, düşündüğün şeye bak. Benim kartımla yaparız alışverişi, ne olacak? Sonra bana ödersin yavaş yavaş. Biraz bekle de saçıma iki tarak attırayım, hemen geliyorum, tamam?
Hı? Tamam, tamam canım.
Bu Şengül Hanım'a şöyle böyle diyoruz ama Gül. Bak ne eli açık kadınmış.
Öyleymiş valla. Allah razı olsun.
Yılbaşı da bayram da bize geldi Gül.
Ay olmaz ki bunlar bana Cafer, çok kilo aldım.
Ne? Olsun Gül. Giydiğini giy, giymediğini koy bir kenara. Kızlara saklarsın. Vatandaşa çarçurt yok. Cafer, çal koçum komşunun kapısını.
Çıkar şunları be, Türkan abla gelecek şimdi.
Elin kolun rahat dursun ablacığım.
Üf, senin elin kolun rahat dursun.
Kolay gelsin. Kıyafet balosu mu var?
Anam.
Var mı arayan soran Gül?
Biz de şimdi geldik Türkan abla.
Temizlik yaptık da efendim. Merdivenleri falan sildik.
Aradılarsa mahcup olduk. Aşk olsun Gül. Sen de bir karar ver artık. Apartmanda mı çalışıyorsun, burada mı?
Dedim ama sana Cafer. Ben şimdi ne cevap vereceğim Türkan ablaya?
Özür dileriz efendim. Bir daha olmaz.
Olmasın. Al şunları da görmeyeyim bir daha.
Hadi hadi.
Cenap beyler nasıl? Toparlanmışlar mı biraz?
Bu sabah daha iyi gördüm efendim. Bayan arkadaşları da geldi. Bakıyor onlara. İyi günler.
İyi günler.